Herkese merhaba. Bugün sizinle öz saygıyı konuşacağız. İnsanlar sınırınızı geçtiğinde ne yapmanız gerektiğini konuşacağız. Bazı insanların söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor biliyorsunuz. Bu durumda ne yapmanız gerektiğinden birazcık bahsedeceğim. Arkadaşlar, insanlar siz verdikçe daha çok ister. Bu insan doğasının maalesef kanunu ve insanlar sizin evet dediğiniz her şeyin üstüne çıkacaktır. Örneğin siz bir insanın ilk hatasında onu affettiğinizde insan psikolojisi, insan diyecek ki ha ben bu hatayı yaptım. Bir daha böyle bir şey yaparsan belki gene affeder. Tabii arsızlardan bahsediyorum. Ve size ikinci hatayı yapacaktır. Ben insanların değişebildiğine inanmıyorum. Size daha önce de söyledim. Her insan özellikle belli bir yaştan sonra her şeyi bilerek yapıyor. Dolayısıyla sizin yapacağınız şey insanların ne yaptığını kontrol edemezsiniz. Sizin kontrol edebileceğiniz şey olaylar karşısında vereceğiniz tepkileriniz. İlk seferde vereceğiniz tepki çok önemli. İnsanları affedin ilk hatasında. Fakat ikinci hatasında artık gerçekten insanlardan uzaklaşmanız gerektiğini biliyor olmanız lazım. Bir zaman kaybetmemeniz için, iki kendi mental sağlığınız için. Bir erkek, bir kadın ilişkisinde bir taraf sizi inciteceğini bile bile bazı şeyleri yapıyorsa orada kalmamanız lazım. Bir insanı bir kere uyardınız, devam ediyor. Konu ne olursa olsun. Bundan sonrası gerçekten sizi incitecektir doğal olarak. Ve bu insan bunu değiştirmiyorsa buradan gerçekten gitmeniz gerektiğini biliyor olmanız lazım. Bazı yerlerde, bazı davranışlar karşısında kaldıkça kendi değerinizi azaltırsınız. Yani insanların size saygısı da insanlara verdiğiniz tepkilerle çok doğru orantılı. Ben hep söylüyorum, çingene kavgasına girmeyin. Tabii ki ben bir koç burcu olarak inanılmaz sinirli bir insanım. Fakat otuzlarımdan sonra öğrendiğim bir şey varsa bir insanı cezalandırmanın en güzel yolu sessizlik. Bırakın, herkes yaptığını biliyor desin istediği kadar. Aa sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın, sen onu yaptığın için ben şöyleydim, böyle. Hepsi hikaye. İnsanın içi kafasını yastığa koyduğunda diyor ki ya ben o kızı ekledim, yakalandım, inanmadı da bana ama ben bu olayı nasıl lehime çeviririm? Biliyorlar arkadaşlar. Herkes nasıl biz bir şey yaptığımızda biliyoruz, hoş. Öyle değil mi? İnsanlar biliyor. Dolayısıyla bakın insanlara yemin ederim, oy yemin ederim öyle seni çok seviyorum, çok öyle bir şey yok. Herkesin davranışına bakın. Bence gerçekten ve size ne okey ne okey değil bunu çok net belirtiyor olmanız lazım. Ya sen onu yaptın ama benim hoşuma gitmiyor ama bir daha yapmazsan çok sevinirim. Öyle bir şey yani, tamam iyi bir kızsın okey ama iyi kızların da çok sevilmediği bir dönemde yaşıyoruz maalesef. Zaten erkekler Stres e, seviyeleri arttıkça bir kadına bağlanıyor biliyorsunuz. İyi kız tatlı kızlar değil, gerçekten toksik kadınlara bağlanıyorlar. Erkeklere stresi yaşat, yaşatmanız lazım. İyi hoş olun eyvallah ama yani e, onu bir daha eklersen ben yokum, bu kadar. Ya onu ekledin ama öyle de böyle de falan. Cık, yapmayın öyle. Olmaz. Anladıkları dil o değil ne yazık ki. Çünkü o demiyor yani, "Aa, ben o kızı ekledim ama işte ben çok arkadaş canlısı bir insanım, ondan ekledim." Size öyle diyor tabii de içten içe biliyor ne yaptığını. Nerede yürüyüp gideceğinizi bilmeniz lazım. Bir laf var, bunu bence herkes okumuştur. Yanlış bir trende ne kadar uzun bir süre kalırsanız ineceğiniz duraktan o kadar uzaklaşırsınız. Yani sizin amacınız mutlu bir yuva kurmak, birisiyle güzel bir şey yaşamak ya da iyi bir arkadaşlık edinmek ama siz hatayı görüyorsunuz, bırakmıyorsunuz, görüyorsunuz ya belki düzelir, belki düzelir, belki düzelir, belki ondan sonra bir bakmışsınız hop ömür geçiyor. Ama senin amacın neydi ilk başta? Mutlu bir yuva kurmak, iyi bir arkadaşlık kurmak. Baktın sana iyi gelmiyor. Her şeyin daha iyisi dışarıda. Gerçekten bırakacağınız yeri bilmeniz lazım ve nasıl bıraktığınız çok önemli insanları. Kimseyle kanlı bıçaklı olmanıza gerek yok. Erkekler, bitti demek bitti ha. Kimse sizin tapulu malınız değil. Evlenseniz de tapulu malınız değil. Aynı şekilde kızlar sizin için de geçerli. Aldatılarak bitmek vesaire bunlar çok ayrı şeyler. Fakat gerçekten insanlar mutsuz olduğunda ya da mental sağlığına iyi gelmediğinde de bitirebilmeli. Bu çok önemli bir yerden. Bu arada size şundan bahsetmek istiyorum. Çok kolay da bir şey değil sevdiğiniz insandan ayrılmak. Yani eğer bir insanı çok seviyorsanız ama bir gelecek göremiyorsanız, değişmiyorsa, bazı şeyleri değiştiremiyorsa ve o insandan gerçekten vazgeçmeniz gerektiğini biliyorsanız bence bu en acısı. Ve bu noktada bence bunu yapabilen kadınlar inanılmaz güçlü. Çok saygı duyuyorum böylesine. Çünkü kavga, gürültü, aldatma bitmez zaten, sebebi çok ama aslında çok da büyük sebepler yok. Yani hiçbir gelecek göremediğin insanı zaten anlıyorsun. Arkadaşlar, herkes rengini belli etmiyor mu Allah aşkına? Dolayısıyla ne olur yanlış trende çok uzun süre kalmayın. Ömür geçiyor, hayat geçiyor. Yarın öbür gün altmış yetmiş yaşına geldiğinizde gençliğinizi serserinin tekiyle harcamamış olmayı dilersiniz. Yani tek başınıza huzurlu olmaktan, yani ben şahsen biriyle huzursuz olmaktansa tek başına huzurlu olmayı tercih ediyorum. Bir şey canımı sıkacaksa da bundan ben sorumlu olmak istiyorum. Bir erkek değil. Yani sizin bu hayatta kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük, daha iyisini bulamayacağınızı düşündüğünüz için bir tane çöple ömrünüzü geçirmek.
Ve kendinize yatırım yaptığınızda, dil öğrendiğinizde, iş bulduğunuzda, ne bileyim ekonomik özgürlüğünüz olduğunuz, olduğunda iyi kötü, zengin olmanıza gerek yok ama kimseye bağımlı olmadığınızı seçebilirsiniz. Dersiniz ki ben seçiyorum ve seçeceğim adam sen değilsin. Ya da ben tek olmayı seçiyorum, huzurlu olmayı seçiyorum. Bu toplumun dayattığı işte kadın otuz beşine gelmiş, kadın kırkına gelmiş, işte sevgilisi olmuş, hayatında şöyle olmuş, işte kocası olmamış da çocuğu olmuş falan. Siz ne istiyorsunuz? Bırakın şimdi. Ahmet onu demiş, anneannem bunu demiş, Türk toplumu onu demiş, de İngiliz basını bunu demiş falan. Sen ne istiyorsun? Bir ona bir bak. Yani şahsen ben biriyle mutsuz olacaksam tek olmayı tercih ediyorum. E, sana yarın öbür gün çocuğun olmazsa kim bakacak? Ya ben kendime bakıcı mı doğuruyorum? Bir de çocuğumun bana bakacağının ne garantisi var? Böyle şeylerden korkmayın. Hayatı kaçırmayın. Hayatta çok fazla imkan var arkadaşlar. Çok fazla güzellik var. Birisinin ruh hastası oğlunu iyileştirmek için gerçekten çok kısa bu hayat. Sen oğlan için deliriyorsun. O kadar emek veriyorsun. Oğlan gidiyor üç ay sonra başkasıyla bir yuva kuruyor. Ha başka bir kadının problemi oluyor o noktada ama senin kaybettiğin o yıllar. Böyle bir şey başıma gelmedi. Şahsen gelse de kıza derim ki ay canım problemimi aldın çok sağ ol falan ama yani e, vakit bir şeyi geri getiremezsiniz vakit. Dolayısıyla değer görmediğiniz yerde, yani değer görmek sadece seni çok seviyorumlarla falan değil. Gerçekten değer görmeniz, değer gördüğünüzde anlıyorsunuz. Huzurlu oluyorsunuz bir kere. Sinir sisteminiz sakin oluyor. En ufacık şeye tetiklenmiyorsunuz. Her gün Instagram'a bakıp o kim onu mu eklemiş, bu bunu mu eklemiş, ay ona kim yazmış, bana haber vermiş, böyle şeyler değil. Gerçekten size huzuru verebilecek insanlar var dışarıda. Ve sizin olaylar karşısında tepkiniz dediğim gibi çok önemli. Birisi de bir hata yaptığında gördüm bir kızı eklemiş. At screenshot'ını. De ki ben gördüm ve çekil sus. Ondan sonra otur izle. İnsanları bırakın, yaptıkları hatalarla bırakın insanları. Çünkü herkes her şeyi bile isteye yapıyor. Dolayısıyla lütfen kendinizi boş beleş insanlar için perişan etmeyin. Hayatta çok fazla güzellik var ve söylediğim gibi insanların size saygı duyuyor olması lazım. Saygı görmediğiniz yerde de durmayın. İyi insan olmak, sadık olmak vesaire çok zor şeyler değil. Kadınlar nasıl yapıyor? Sevdiğimizde nasıl gözümüz bir başkasını görmüyor? Aynı şeyi erkekler de yapabilir. Ha, onun huyu öyle. Ay başlatmayın huylarına, öylelerine, böylelerine. O öyle seviyor. O öyle seviyor da bakalım sen öyle sevilmek istiyor musun? Dolayısıyla kendinize güvenin, kendinizi sevin, kendinize yatırım yapın, kendinize vakit harcayın. Oğlanlara değil, bunu hep söylüyorum. Oğlan çok.
Ama şundan bir tane var. Benden bir tane var mesela. Ben kimse için ağlamıyorum artık. Yeter. Ağladım zamanında. Uğurcan için ağladım. Kenan için ağladım. Ne bileyim başka, başka çok da Berker için ağladım. Zaten çok da sevgilim olmadı benim ama yani. Olan sevgililerim de hep uzundu. Benim bütün ilişkilerim uzun uzun sürdü arkadaşlar. Ben tam bir ilişki insanıyım. Ama benim hayatıma giren erkeklerin hepsi çok saygılıydı. Ben manyaktım yirmilerimde. Çok kıskançtım. Ama şimdi düşünüyorum, Allah'ım, onlara verdiğim o enerjiler. Yani o ettiğim kavgalar. Ne diyeceksin? Şimdi baktığımda onlara verdiğim vakti keşke kendime ver. Ekliyor mu? Gidiyor görüşüyor mu? Çıkıyor mu? Ediyor mu? Ya yapsın, sen kendine bak. Sen ha, kaç dil biliyorsun mesela? Sen ben o, hangi kursa gidiyorum mesela? Şöyle bir rahatlık var bende. Birisi bana bir yanlış yaptığında arkadaşlık ilişkisi olur, eş olur vesaire, akraba ilişkisi. Ben biliyorum ki ben doğru duruyorum. Dedikodu yapmam, ihanet etmem, ne bileyim yani benim manyaklıklarım da var. Mesela benim dilimin kemiği hiç yok sinirlendiğimde. Bunun üzerine çalışmam lazım. Çalışıyorum fakat önceden daha beterdim. Fakat e, insanları acıtmak için konuşuyorum. Bu iyi bir şey değil. Daha mantıklı, makul konuşabilirim. Fakat yani ben bağırmam, çağırmam, vurmam, kırmam, küfür etmem falan. Sadece insanları e, yumuşak karınlarından vuruyorum işte. Yani bu, bu da bir noktada saygıyı, nezaketi kıran bir şey. E, ben bunun üzerine çalışıyorum. Fakat artık kimseyle çingene kavgası etmiyorum. Bir kız arkamdan konuşmuş, bir şey söylemiş. Bir laf söylüyorum. İkinci cevabını bile duymadan engelliyorum. Bye, bitti. Bana erişimin bitti. Çünkü biliyorum ki bana erişim gerçekten özel bir şey. Bunu şey için söylemiyorum. Kimseye ihanet etmem, kimsenin için kimse için kötülük düşünmem, kimseye bir zararım yok. Kendi halimde kendimin en iyisi olmaya çalışıyorum. İşte ne bileyim Almanca öğreniyorum, seyahat ediyorum. Ha birisi canımı mı sıkıyor, seyahat ediyorum. Niye ama artık böyle bir ekonomik özgürlüğüm var işte sizin de olması lazım. İşte bir erkek yanlış mı yaptı örneğin? Şimdi ne yaparım? Seyahate giderim hemen. Bir seyahate giderim. Birisiyle tanışıyorum vesaire vesaire. Çok aklı başında olan insanın ter, yani seçeneği de çok. Eğer siz gerçekten kendinize güvenir, kendinizi sever, kendinizi donatırsanız o kadar da çok seçeneğiniz oluyor. Erkekler de salak değil. <laughs> Yani akıllısı var. Anlıyor iyi kadından güzel, dürüst, e, affedersiniz mantıklı, makul kadından anlıyorlar. Ha, böyle kadınlara sahip olup kaybeden erkekler de var. İşte görüyorsunuz. Ne diyeceksiniz? İşte öylelere Diyor ki hem ekmeğim dursun hem pastam. O zaman ben şu pasta tarafını bir alayım kendime. Bitti. Kimsenin seçeneği olmayın bu hayatta. Çünkü siz seçenek olmayacak kadar özelsiniz. Herkes çok özel. Ben gerçekten çiçek gibi kızların bana attığı D M'leri okuyorum. Kafayı yiyorum. Abla ya işte sevgilim vardı da haber vermedi. yirmi dört saat sonra gitmiş kıza eklemişti. Şöyle yapmıştı, böyle yapmıştı. Ay Allah'ım diyorum, bu olmaz. Sonra işte yazmış, attıkları atıyor falan. Yani ne diyeyim? Sizin gerçekten kendinizi, öncelikle şunu bir kere daha söylemek istiyorum. Kendini sevmeyen insanı hiç kimse sevmez. Kendinizi bir sevin. Sizden bir tane var. Ahmet onu yapmış, Mehmet onu yapmış, o onu yapmış, bu bunu yapmıştan ziyade siz ne yapıyorsunuz? Ayrıldığınız insanın arkasından ağlamak yerine oturup yazın, öğrenin, kitap okuyun, çıkın, gezin, arkadaşınız yoksa doğa yürüyüşüne gidin. Yürüyün, yürümek gerçekten insan beynine çok faydalı. Meditasyon yapın. Ben hep söylüyorum arkadaşlar. Erkekler yani çiçek gibi kızları üzdüğünü gördüğümde çok üzülüyorum. Ne diyeceksiniz? Ha, siz bilmiyor musunuz o senin değerini? Bilmiyor gerçi, değerini bilen insan böyle yapmaz fakat kaybettikten sonra değerini anlıyor. Ha şunu da söyleyeyim size, sizi kaybettikten sonra değerini anlayan insanın da benim gözümde hiçbir kıymeti yok. Ben sana değer verir, senin yanında dururken benim kıymetimi bilmediğinde ondan sonra ay geri dönmüş falan. Affetmeyin kimseyi. Yani bilemiyorum, ben böyle düşünüyorum. Çünkü ben kendisine saygısı olan bir insanım. Kendi değerimin farkındayım. Siz de kendi değerinizin farkında olun. Yani her insan, her insanın kendi değerinin farkında olması lazım. Diyorlar ya, ama siz masaya ne getiriyorsunuz? Kardeşim benim masaya getireceğim şeylerin karşılığı sen değilsin yani. Onu soracak adam sen değilsin. Öyle Eren her gördüğü güzel kıza like yapıştıracak adam değil yani. Sen masaya ne getiriyorsun diye soracak adam. Onu soracak adam sadık adam, dürüst adam, akıllı adam. Böyle adamlar sorabilir. Der ki tamam biz bu ilişkiyi yaşıyoruz ama sen hani sen de dersin ki ben sadakatimi, sevgi, sevgimi, sevecenliğimi, ne bileyim işte ahlakımı vesairemi getiriyorum. Ama soruyor adam. Her halt yemiş diyor ki e sen ne yaptın benim için? E seni öldürmedim Allah'a çok şükür. <laughs> Hayattasın hala bak. Bu kadar itliğine rağmen. Yapmayın. Kendinize bunu yapmayın. Böyle insanları hayatınıza alıp insan erkek de düşünüyor, diyor ki hmm, ben bu kızı ayarladım. Bu benim yüzümden bunları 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 çekti. Şimdi ben gideyim de şuna yürüyeyim. Çünkü sanıyor ki böyle herkes şey Ay Allah'ım, yapmayın böyle şeyler. Sevin kendinizi. Her gün aynaya konuşun. Deyin ki ben güzel bir insanım, ahlaklı bir insanım, çalışkan bir insanım. İşte ne bileyim şu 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 pozitif şeyle konuşun aynaya karşı. Yemin ederim işe yarıyor. Ben söylemiyorum. Profesörler, uzmanlar, bütün araştırmalar söylüyor. Kendinizle nasıl konuştuğunuz bile sizin psikolojinizi belirliyor. Bırakın muhatap olduğunuz insanların manyaklıklarını falan. Hepsi manyak bunların. <laughs> Bana bak, hepsi manyak bunlar. Ama gerçekten öyle. Adam diyor ki bana sen ben seninle mutlu değilim, sen beni mutlu etmiyorsun falan. Sonra sen diyorsun ki ay ben eksiğim, ben öyleyim falan. Küçülüyorsun, küçülüyorsun. Ne için? Şire'nin teki yüzünden. Yapmayın öyle şeyler. Bazı insanlara ben daha önce de söyledim, yetmiyor. Ama bazı insanlara sizin karşınızda olması, yani olmanız, nefes almanız, FaceTime yapmanız yetiyor. Diyor ki adam yetiyor ya, ben sadece sen dur, ben uyurken seni izleyeyim. Öyle insanlar var. Dolayısıyla yanlışı deneyip doğruyu bulmak iyi bir şey. Fakat yanlışta çok uzun süre kalmayın arkadaşlar. Sonra siz kendinizin yanlış olduğuna inanıyorsunuz. Diyorsunuz ki bende bir problem var. Hayır, problem sende değil gerçekten. Muhatap olduğun insan yanlış. Çünkü gerçekten sizi seven, dili sevgiyle size şefkatle yaklaşan insanın sizi üzmüyor olması lazım. Sizi bile isteye üzmüyor olması lazım. Her insan hata yapabilir. Dediğim gibi ilkinde affet. Sonra bir bak, insanın gerçek rengi eninde sonunda ortaya çıkıyor. Her insan belli bir yere kadar rol yapabiliyor. Sonra de ki ha tamam. Ustam kendine iyi bak. <laughs> Kalk git. Kalk git ya. <laughs> Delirtmeyin beni. Yapışmayın erkeklere. Her şeyin daha iyisi dışarıda. Hepinizi çok öpüyorum. Ee, bugün bu hafta iki video atacağım. Bir tanesinde size müthiş güzel kitaplar öneriyorum. Yani benim okuyup kendi işime yarayan kitapları önereceğim. Naçizane. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kendinizi sevin. Siz kendinizi severseniz karşınıza da ona göre adamlar çıkacaktır. Kendinize iyi bakın.